Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Aloe striata ile geldim. Koleksiyonluk bir türdür. Muhteşem bir türdür. Bakın şöyle özellikle yakın çekim öncelikle göstermek istedim. Videomuza başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysanız abone olarak bildirim zilini açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan videoma geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu aloe'miz mercan aloe olarak da bilinir. Mercan aloe denmesinin sebebi tıpkı Crassula falcata'yı andıran kıpkırmızı çiçekleri vardır ve deste gül şeklinde açar. Muhteşem bir aloe'dir. Benim aloe'm geçen aslında Bodrum'daki bahçemde çok büyüktü. Beni sürekli takip eden arkadaşlarım bileceklerdir. Fakat taşınma esnasında maalesef ki don vurdu. Ben bunu kestim. Tekrar bu saksıya öyle emanet olarak diktim. Acaba köklenir mi diye. Çok şükür köklendi. Şu an çok sağlıklı değil arkadaşlar. Bakın sıcaktan bu yaprağı bayağı kurumuş, zedelenmiş. Normalde bu aloemiz tam gün güneş görmeyi seviyor. Tam gün güneş gördüğünde bakın şu yaprağının kenarındaki şu çizgiler bildiğiniz şeffaf bir hal alıyor. Gerçekten çok güzel bir aloedir. Bu aloe nasıl bir toprak istiyor, nasıl bir saksı istiyor? Şimdi onları anlatayım sizlere. Dediğim gibi arkadaşlar, daha önce ben bu türümü bahçede yetiştiriyordum. Zaten bu türümüz tüm aloelerde olduğu gibi bahçe toprağını çok seviyor. Ben şimdi bunu bu saksıdan çıkaracağım. Daha güzel bir toprak hazırlayacağım ve yeni, yeni saksısını alacağım arkadaşlar. Bitkimi topraktan çıkardım arkadaşlar. Fakat şöyle bakın, altından şu yaprak zaten zedelenmiş. Bu yaprağı şöyle ana köke zarar vermeden alacağım. Güzel kök yapmış. Bu bitkim benim için çok değerli. Bakın şunda da var arkadaşlar problem. Onu da oradan alacağım. Bitkim küçülecek ama olsun, önemli değil. Önemli olan bitkimin sağlıklı bir şekilde büyümesi. Hatta şu yaprakları bile alsam mı bilemedim ama şu yaprak da kırılmış ama herhangi bir hastalık yok arkadaşlar. Bu şekilde bırakacağım. Bu hasta yaprakları da aldım, atacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir sukulent toprağım var. Perlitli, kokopetli, vermikülitli, tamamen sukulent dikebileceğimiz bol drenajlı bir toprak. Bu aloemiz kesinlikle köklerinin sürekli ıslak kalmasını sevmiyor. İki sulama arasında toprağın tamamen kurumuş olması gerekiyor. Fakat şöyle bir sukulent toprağında yetiştiremiyoruz arkadaşlar. Ben ilk denediğim aloe'yi öldürmüştüm. Bu toprağın içine kesinlikle bahçe toprağı karıştırmalısınız. Ben de hemen sökmüş olduğum saksıdaki topraktan bu hazırlamış olduğum sukulent toprağın içine karıştırıyorum.
Ama öyle acı az değil arkadaşlar. Bayağı bir karıştırmamız gerekiyor. Çünkü bahçe toprağı olmayan saksılarda ve derin olmayan saksılarda bu aloemiz kesinlikle iyi gelişmiyor. Bunu daha önce deneyimlediğim için gayet iyi biliyorum. Şöyle karıştırdığımız bahçe toprağı bayağı bir gözle görülür olmalı. Karıştıralım toprağımızı. Özellikle sonbaharda bu aloenin size renklenmiş halini çekerim. Hatta videonun burasını arkadaşlar Caneser'in daha önce bu bitkiyle alakalı çektiği bir video vardı. Onun renklenmiş fotoğraflarını koyacağım videonun üzerine. Oradan da renklenmiş halini görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel renklenen harika bir sukulenttir. Aloemi güzelce çeşmenin altında yıkadım arkadaşlar. Bakın aloem şu anda gerçekten çok sağlıklı. Hemen köklerine bakıyoruz. Herhangi bir ölü kök var mı? Hemen şuradan makasımı alacağım arkadaşlar. Birkaç tane kökte problem var. Bakın şu kökler. Şunları budayacağım. Bakın buralardan yeni kökler gelmeye başlamış. Ama şu kökün ucunda da bir problem var. Burayı da hemen keseceğim. Özellikle böyle ölü kökler varsa kök budama yapmak her zaman için etkilidir arkadaşlar. Şöyle ölü kökleri alalım. Şu an kalan kökler gayet sağlıklı ve büyümesini teşvik edecektir. Hemen saksımızı alıyoruz. Bahçe topraklı ve drenajlı bir toprağımızı saksımıza koyuyoruz. Bu aloemiz arkadaşlar derin saksı seviyor. Öyle sığ saksılardan pek hoşlanmayan bir tür. Aloelerin gerçi birçoğu öyledir. Derin saksılarda çok daha güzel gelişirler. Şöyle koyacağım. Şu yaprağı da aslında yaralı arkadaşlar ama onu alırsam formu bozulacağı için onu almayı tercih etmedim kendi adıma. Ama birazcık büyüdüğünde o yaprağı köklere zedelemeden alabilirim oradan. Şöyle hemen dikeceğim. Bu türler genelde 5,5'luk saksıda piyasada satılır. Ben de bunu 5,5'luk saksıda almıştım arkadaşlar. Bodrum'da bayağı devasaydı benim bu türüm. Ama maalesef işte kış aylarında ya da yaz aylarında sıcaklardan dolayı zaman zaman böyle kayıplar yaşayabiliyoruz. Önemli olan bitkilerimizi kurtarabilmek, kayıplar olsa dahi. Ben de bu bitkimi kurtardığıma gerçekten çok sevindim. Şöyle hemen saksısına dikiyorum. Sevdiğim aloeleri saksı değişimlerini yapmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü malum yine kış ayı geliyor. Kış aylarında bitkilerimizi korumaya alacağız.
Hem saksılarını kısmen küçülteceğim hem de toprakları yeterli mi değil mi, köklerinde herhangi bir çürüme var mı, onları toparlamam gerekiyor. Sizler de eğer ki bitkilerinizde saksı değişimi gerekiyorsa sonbaharda yapabilirsiniz. Şu an Eylül ayına girdik artık. Bundan sonra saksı değişimleri yapılabilir. Saksı değişimi için dünyada arkadaşlar kaktüs koleksiyonerleri arasında iki düşünce vardır. Bazı kaktüs koleksiyonerleri saksı değişiminin baharda yapılması gerektiğini savunurken bazı kaktüs koleksiyonerleri de sonbaharda saksı değişimi yapılması gerektiğini söyler. Bunun nedeni de şöyle. Bütün yaz boyunca bitkilerimize eğer ki gübre veriyorsak sonbaharda saksı değişimi yaptığımızda taze toprağa dikeceğiz ve toprağın içinde gübre kalıntısı olmayacak. Bu nedenle de bitkilerimiz kış döneminde, yani uyku döneminde rahat rahat uyku dönemlerini geçirecekler. Eğer siz de bitkinize tüm yaz boyunca sıvı gübre olabilir, yarasa gübresi, hayvan gübresi, her ne kullanıyorsanız verdiyseniz bitkileriniz kış uykusuna geçmeden önce saksı değişimlerini yaparsanız ve gübresiz bir toprağa ekerseniz bitkileriniz kış döneminde daha rahatlıkla uykuya geçebilir. Fakat arkadaşlar yaşadığınız iklim karasal bir iklimse, don oluyorsa bitkilerimize Ekim ya da Kasım'ın başında 10-10-10 NPK gübre vermemiz gerekiyor. Çünkü NPK gübre bitkilerimizin hafif donlarda zarar görmesini engelliyor. Yani öyle tabii ki çok kuvvetli donlardan kesinlikle bitkilerimizi korumaz. Fakat dediğim gibi benim yaşadığım bölgede de kışın don oluyor. O yüzden ben zamanı geldiğinde bitkilerimin hepsine 10-10-10 NPK gübre vereceğim. Bir markası yok arkadaşlar. Bu gübreyi çok soran oluyor. Zirai ilaç satan ya da zirai gübre satan bir dükkana gittiğinizde 10-10-10 NPK gübre derseniz mutlaka size vereceklerdir. O gübreyle bir ya da iki sefer bitkilerinize verirseniz, onu da nasıl veriyoruz? Gübremizi 5 litre suya bir yemek kaşığı iyice karıştırıyoruz. Normal bitkimizi sular gibi, örneğin şöyle bir saksıya bir su bardağı kadar gübreli suyu veriyoruz. Sonra arkasından bol sulama yapıyoruz ki o verdiğimiz gübre tüm toprağa dağılsın arkadaşlar. Bu şekilde yaparak bitkilerinizi hafif donlardan koruyabilirsiniz. Çünkü vereceğimiz gübre bitkinin dona karşı dayanıklılığını arttırıyor, dal yapısını arttırıyor, bitkimizin büyümesini sağlıyor, kök yapısını koruyor. Sizler de bu şekilde yaparak çok sağlıklı aloeler, sukulentler, kaktüsler, hatta tüm bitkilerinize vererek bitkilerinizin daha hızlı gelişmesini, daha düzenli büyümesini sağlayabilirsiniz. Bugünlük benim size anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan sorular varsa ya da çekmemi istediğiniz videolar varsa yorum kısmından yazarsanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.